Ben de cevabı dilerseniz hani seçenekler üzerinden konuşayım. Dediği gibi Hz. Ayşe'nin Resulullah'la evliliğinin 9 yaşında olduğuna dair elimizde haberler var. Bazı kimseciklerde bazı eşleştirmeler üzerinden, ablasının yaşı üzerinden veya bazıları üzerinden mukarene ederek yok 9 değil aslında yaşı 16-17 gibi çıkıyor veya 18 çıkıyor diye sonuca gidebiliyorlar. Efendim, bazıları da benim hiç duymadığım, bilmediğim bir şey diyorlar ki evet 9 yaşındaydı ama Arap toplumunda yaş çocuğun erişkin olmasından itibaren sayılıyordu diyorlar. Ben görmedim böyle bir şey. Şimdi bunları masanın üzerine koyarsak bunların hepsi erken yaş aslında. Yani hepsi 20'den önceki bir yaş ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir evliliği söz konusu. Ve sadece bu da değil, başka evlilikleri de var Allah'ın elçisinin. Tıpkı kendisinden önceki peygamberlerde, İbrahim'i süreçte olan peygamberlerdeki gibi. Dolayısıyla eğer bu soru bizim gündemimize modern algı içerisindeki yaklaşımlarımızı hani yaklaşımlar üzerinden bir tenkit anlamında geliyorsa bu başka bir şey olur ama yok biz gerçeği öğrenmek istiyoruz diyor isek kuvvetli ihtimal eğer bir tarihçi veya bir hadisçi gözüyle baktığınızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin büyük olasılıkla Hazreti Peygamber ile 9 yaşında evlendirildiği gibi gözüküyor. Ama bu o gün için yadırganacak bir şey de gözükmüyor. Nitekim o gün hani Resulullah'ı hiç sevmeyen insanlar var. Ona adavet eden, düşmanlık eden, en küçük bir açığını arayacak ve bunu etrafta tenkit edecek çokları var. Hakkında böyle bir yaygara kopmuyor, böyle bir şey söylenmiyor. Sadece Resulullah zamanında değil, sonrasında da bu yani 8-9, 9-10 yaşlarındaki evlilikler o toplumda normal gidiyor. Hazreti Ömer de Hazreti Ali'nin kızı Ümmü Külsum'u tam da o yaşlarda istiyor. 9 yaşında. Hazreti Ali hatta yani biraz küçük falan der gibi oluyor. Başkasına aslında vermeyi düşünüyordum falan ama Hazreti Ömer ısrar ediyor. Bırak Resulullah'ın işte torunuyla evlenebileyim. Soy bağım Resulullah'la kurulsun. Çünkü Ümmü Külsum Hazreti Peygamber'in torunu, Fatıma'dan olma Hazreti Ali'nin kızı.
Dolayısıyla böyle bir ortamda kültürel olarak ortam böyle, toplum böyle. Bizi ilgilendiren tarafı bence şu: İslam bir gençlikten veya çocukluktan gençliğe adım atmayı ve nikaha elverir hale gelmeyi nasıl belirliyor? 9 yaş mı diyor? Biz de buna uymak zorunda mıyız? Yoksa başka bir şey mi diyor? Benim gördüğüm kadarıyla İslam burada bir yaş tahdidine gitmiyor. Cenab-ı Hak ayette وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى اِذَا بَلَغُوا النِّكَاحِ Nikaha gelinceye değin yetimleri iptila edin. Yani yoklayın. Yoklayın. فَاِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْدًا Onlardan rüşt sezerseniz فَادْفَعُوا اِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ O zaman onlara mallarını verin. Artık ekonomik tasarrufa da sahip olsun. Bankada hesabını açabilsin. Atasından kalan mirasını kendisi yönetebilsin. Şimdi İslam bir yaş tahdit edip bu yaş geçerli olsun dememiş. Bu çok mucizevi bir şey. Genellemeye de gitmemiş. Şahıs üzerinden demiş ki rüşte erince yoklayın demiş. Yokladınız, 15 yaşında rüşte erdi. İslam diyor ki onun artık reşit haklarını verin diyor. Yokladınız, 19'a geldi, hala rüşt tasarruflarını gerçekleştiremiyor. İslam'a göre bekleyeceksiniz. Bak 19'a geldi, beklemek zorundasınız. Dolayısıyla eğer rüşte erme üzerinden gidecek isek, ki demin bir 3 seneden bahsettiler. Yani Hazreti Ayşe'nin 6 yaşında nişanlandığı ve o 3 sene zarfında belli ki bu süreç yoklanmış, rüşte erdiğinde artık biyolojik olarak da psikolojik olarak da buna hazır hale geldiğinde, eğer bu ihtimal geçerliyse, diğer ihtimaller zaten geçerliyse, yani 16'sında, 18'inde, 19'unda zaten herhangi bir bu anlamda tenkide de mahal olmaz. Ama bu ihtimal geçerliyse bile o gün o coğrafyada, o iklimde bu gayet normal olarak karşılanan ve o kişinin yani bizdeki karşılığı gelişimi açısından 17-18'ler gibidir. Kaldı ki bizde de 18 yaş sonradan gelen bir şeydir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında 15 yaş bile bir dönem kanuna konu olmuştur. Sizlerin babalarınız, babalarınızın babalarının anneleri ortalama 14, 15, 16 yaşlarında evlilik yapmışlardır. Ben ortaokul öğrencisiydim Erzurum'da. Yani kız çocukları 15, 16, 16 geçik çok yani artık şey yani evet öyle bakılıyordu yani. Dolayısıyla bu hususun O coğrafyada, iklim olarak erken olgunlaştığı coğrafyada, kültür olarak buna müsait olan bir yerde rüşte erdiği takdirde bizim herhangi bir problemimiz olamaz. Ve bugün için ben hala bunu savunuyorum. 17 yaşında birisi, evet kanun ile bu hakka sahip değil ama bundan daha iyisini kanunlaştırabiliriz diye düşünüyorum. Bu çocuk mahkemeye başvurabilsin. Bazıları dediler ki var bile bunun yolu. Mahkemeye başvursun, desin ki ben reşitim. Yani beni bu ilmin sahipleri, ilgili pedagoglar beni yoklasınlar, ben evlilik yapmak istiyorum. Bir sene daha niye bekleyeyim? Eğer bu anlamda rüşte erdiyse, psikolojik olarak, biyolojik olarak bu sürecini tamamladıysa ve buna hazır ise, bilim de buna evet diyor ise, biz çok kaba bir rakamı nereye kadar direteceğiz? Kaldı ki ileriki yıllarda rüşt yaşı çok daha yükselir de 20'lere 21'lere gelirse biz 18'de çocuk yaşta mı evlendirmeye mecbur edeceğiz? Halbuki İslam sayı rakam belirlemek yerine rüştü esas aldı ve bu son derece isabetli, mucizevi. İşte Allah hüküm bildirirse innallaha ni'imma ya'izukum bihi. Bakın Allah size ne kadar en güzelini en doğru şekilde öğretmiş. O hüküm koyunca böyle her zaman geçerli bir hüküm oluyor. Genelleyip birilerini mağdur edip, çünkü erken olgunlaşanlar ötekileri bekliyorlar. Geç kalanlar da birdenbire 18'ine geldin, sorumlulukların hepsini veriyorlar. Halbuki daha çocuk. Götürsen yoklasalar ya buna bu sorumluluk verilmez diyeceğin durumda. İslam'a göre o evlilik yapamaz. Çünkü rüştü henüz gelmemiştir. Belki ise 17'sinde rüşte geldiyse şayet evlilik yapar. Olay sayı meselesi değildir efendim.